Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bilgisayar klavyesinden parantez işaretlerini nasıl yazdıracağınızı anlatacağım. İşlemlerimiz oldukça basit. Genel olarak klavyeler üzerinde 3 tür parantez işareti bulunuyor. Birincisi düz, ikincisi köşeli ve üçüncüsü süslü parantez işareti şeklinde. Şimdi ilk olarak düz parantez işaretini nasıl yazdıracağınızı anlatacağım. Bunun için klavyeden arkadaşlar Shift tuşuna basılı tutuyorsunuz. Eğer buradaki Shift tuşu çalışmıyorsa şuradaki Shift tuşuna da arkadaşlar basılı tutabilirsiniz. Shift tuşuna basılı tuttuktan sonra parantez işaretinin olduğu arkadaşlar tuşlara, düz parantez işaretinin olduğu arkadaşlar rakamsal tuşlara basıyorsunuz. Bende 8 ve 9 üzerinde yer alıyor. Bu yüzden Shift tuşuna basılı tuttuktan sonra 8 ve 9 tuşlarına basarak açık ve kapalı şeklinde düz parantez işaretlerini yazdırıyorum. Eğer köşeli parantez işaretlerini yazdırmak istiyorsanız bu kez arkadaşlar Alt GR tuşuna basılı tuttuktan sonra hemen bakın burada köşeli parantez işaretleri yer alıyor. Bunlara basarak açık ve kapalı halde köşeli parantez işaretlerini yazdırabilirsiniz. Yine farklı bir şekilde süslü parantez işaretlerini yazdırmak istiyorsanız bu kez yine arkadaşlar Alt GR tuşlarına bastıktan sonra burada arkadaşlar 7, ardından arkadaşlar buradan da 0 tuşlarına basarak süslü parantez işaretlerini yazdırabiliyorsunuz. Eğer siz de bu şekilde yapamadıysanız veya süslü parantez ya da köşeli ya da düz parantez işaretleri yoksa alternatif bir yöntem olarak hemen şuradaki arama kısmına ekran klavyesi şeklinde yazın ve ekran klavyesi uygulamasını çalıştırın. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Daha doğrusu ekran klavyesi gelecek. Burada eğer düz parantez yazdırmak istiyorsanız arkadaşlar hemen yazdırmak istediğiniz alana tıklıyorsunuz. Devamında üst arkadaşlar tuşuna tıklayıp ve buradan arkadaşlar 8, tekrar üste tıklayıp 9 arkadaşlar tıklayarak bu açık ve kapalı durumdaki düz parantez işaretlerini yazdırabilirsiniz. Köşeli ve süslü parantez işaretlerini yazdırmak için ise yine aynı yolu izliyoruz arkadaşlar. Burada yazdırmak istediğimiz alanı tıkladıktan sonra kontrol ve seçenek arkadaşlar tuşlarını tıklıyoruz. Bakın burada köşeli ve süslü parantez yer alıyor. Buraya örneğin süslü parantez işaretini yazdırmak istiyorsanız arkadaşlar süslüyü tıklıyorsunuz. Tekrar arkadaşlar kapalı hale getirmek istiyorsanız kontrol seçeneği yaptıktan sonra buradaki arkadaşlar kapalı süslü parantezi yazdırmış oluyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.